Yandıyı geçirin. Son durağa geldik Esref Pasa. Kıymetli halkımız, biliyorsunuz ki Yunan Başbakan Yardımcısı Sayın Kostas Theodorakis'i karşıladığımız gün yaşadığımız güvenlik zafiyeti sebebiyle istifamı vermiştim. Bugün ise tüm bu vukuatların müsebbibini yakaladığımız için Vazifemin başında huzurunuzdayım. Gururluyum. Sözü Yunan ordusuna bu gururu yaşatan, birliğimizi bozan, isyancıyı yakalayan Abay Cevdet'e veriyorum. Buraya geldiğim ilk günü hatırlarsınız. Eğer aranızda o gün bulunmayanlar varsa kendimi takdim edeyim. İsmim Cevdet. Devleti Osmani, Selanik Tümeni, Bağımsız Süvari Alayı Binbaşısı Kol Abbasoğlu Cevdet. Sözüm içinizdeki Türkleredir. İçinde bulunduğumuz bu muhataralı günlerden sıyrılmanın yegane yolu Yunan hükümetini tanımaktır. Bir takım menfaat vaatlerine kanıp beyhude hayallerle istikbalinizi karartmayın. Siz mukavemet göstermedikçe bu topraklarda kan dökülmeyecektir. Benim bugün burada kurşuna dizeceğim bu isyancı hepinize ibret olsun. Bu isyancının kanıyla da cephanelikte ve Nazili'de katledilen askerlerimizin ruhu huzur olsun. Süldendir. Son bir diyeceğin var mı? Evvela vatan sağ olsun. Diyeceklerim var el. Evet. Hain, vatan hain, vatan haini. Kelime-i getir. Ölmüş <laughs> kumandanım. <laughs> Cenazesini kaçıranlar derhal yakalansın. Her yeri arıyoruz kumandan. Ölmeden önce yapacağını yapmış. Bize mektup mu bırakmış? Beni öldürebilirsiniz. Lakin bilmeniz icap eden çok mühim bir şey var. Bu millet sizin sancağınız altında boyun eğmeyecektir. Bizim davamızda yardımcımız birbirimize olan itimadımızdır. Bu savaşın galipleri, imanla yürüyenler... ...bu toprakların kıymetini en çok bilenler olacaktır. Bu da bu vatanın evlatlarından başkası değildir. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.